Selamlar, sizlerle birlikte Vice'dayız. Vice'da Rage M P'deyiz. Rage'e doğru geçiş yapıyoruz ufak ufak. Söylemiştim fakat bu M T A'yı bıraktığımız anlamına gelmiyor. Rollerimiz de başlıyor zaten. Ben de arasına dalayım. Neden çıktığımızda kimse biliyor mu? Soğuk adamım. Tek bildiğim soğuk. Biraz da alçak gönüllüyüz. Elliot bir şeker ticareti yapacakmış. Blaze Hunter Elliot'a baktıktan sonra bir şişesini kendi önüne çeker. Şişeyi de dizinin önünde bekletiyor. Bu doğru. Şeker ne cebine koyayım? Biz neyiz burada? Ne tür mal gelecekmiş? Yeşillerden geliyor. Şehre daha önce böylesi gelmemişti. Derken bir araç geçti ama N P C olabilir. Ben de hiç bilmiyorum. Direkt rolle başladım ama çok isterseniz sunucuyu tanıtın, ne var ne yok özelliklerini görelim diye onu da yorumlara yazın. Yeşiller kafa sallar, birasından yudum daha alır diye ekledi. Birkaç hafta önce İtalyan herifler, sanırım adı Attar'dı. Birkaç tırı şehre sokmuşlardı. Robert da ekledi. O şekerleri ben kendi evimin bahçesinde yetiştiriyorum. Sen gel onlardan sarayım ben. Öylesi yok. Oh mis. Maxim de ekliyor. Şehirde yaşıyorlar. Little Italy diye bir yerde. Bizi uzaklar anlayacağın Mano. O herifler bir şeyleri şehre getirip götüren adamlar. Şehri seveyim. Boş gürültü ve insan kalabalığı. Maxim Roberto'yu onayladı ve dedi ki dışarıdaki hayatımı seviyorum hermano. Nomad olarak yaşamak iyi. Ondan önce de biz şunu dedik. Fakat unutmayın. Bu işi beğenmeleri gerekiyor. Silahların konuşmasını tehlikeye girmedikçe istemeyiz. Maxim de bana karşı ağzı laf yapan sensin Elliot. Orası sende birader. Biz kas gücüyüz. O sırada Blaze'in dizine dostça vurarak ekledim değil mi hermano dedim. Ne zaman geliyor bunlar diyor. Bekleyeceğiz. Robert de ekliyor. Elliot mi? Adam iki haftadır bizden başkasıyla konuşmuyor. Hey Elliot, en son ne zaman sağlam bir hatunu becerdi? Ben de ekledim. Dostum, sarhoş olduğum her bar sonunda bir Latin alıyorum biliyorsun. Motorun titreşimi beni yükseltiyor. Bir araç sesi duyuyorum. Blaze Hunter gülerek kafa sallar, kafasını gökyüzüne doğru çevirir. Ah Latinler, derin bir nefes alır. Ve araç geldi. Ben de kalın diyelim. Pamuk tarlası gibi bembeyaz yerde ağırlıyoruz onları. Böyle bu arada F yediden de bütün olaylar mevcut, bilginiz olsun. Sayfa değiştiriyorsunuz. Buradan da farklı farklı yerler mevcut. Kendiniz de gelip bakabilirsiniz buraya. Baya güzel. Kapatalım. Hoş geldiniz baylar diyelim. Bob Miller Robert'ın sol yanında durur. Vay Bob'a bak sen. Robert McDavid eliyle burnunun ucunu siler gibi yapar. Kafasını sallar, etrafına bakınır. Hey hey kun, burada millet nasıl gidiyor demiş. Hava soğuk ha diyor. Evet dostum, ince giyinmişsiniz. Kafa sallar, Bob'u gösterir. Bu Big. Etrafına bakar. Burada mı laflayacağız? Biz buraya uygun gördük. Fakat üşüdüyseniz bir çözüm sağlarız. Tek elini de kemerde tutuyor bizim Maxim. Hey hey, sıkıntı yok adamım dedi Robert. Pekala, o halde laf kalabalığına gerek yok. Robert bir süre sessiz bekler, sonra bir anda lafa atlar. Hızlı hızlı konuşmaya başlar. Ben de o sırada atladım. Söylediğin gibi yemyeşil ve pahalılar değil mi? Tabii ki, tabii tabii öyleler adamım. Fakat bir aksaklık oldu. Hey, nedir o aksaklık? Bilirsin böyle işlerde olur bazen aksaklıklar. Fiyatlarda bir problem oldu. Normalde anlaştığımız fiyattan bir tık üstüne sizi bunu sağlamak durumundayız Zenci. Problemler insanlarda olur ahbap. Fiyatlarda değil. Blaze Hunter Roberto ve Maxim'e bakar, ardından tekrar önündeki üçlüye döner diyelim. Robert da tip tip Elliot'a bakar, sonra konuşmaya devam eder. Bu arada şöyle chat'i temizleyeyim. Gördükleri Manzara bu. Ben sadece bir sağlayıcıyım adamım. Yanlış anlama, yanlış anlama. Dostum arkamda gördüğün kişilere söz vermiştim. Ve bir araç geldi bu arada. Blaze Hunter gelen araca doğru bakar, gözlerini kıs. Robert ekledi. Fakat dediğim gibi fiyatta bir aksaklık oldu. Fazla. O sırada arabaya baktı, ben de ekledim. Gelen sizden birisi mi? Maxim'de ben bakarım diyor. Bu da hell no. Ben tanımıyorum dedi. Gitti bir yerli olsa gerek ha dedi. Sanırım sunucuda yerliler var. Ben de pekala fiyat konusunu ayrı olarak görüşürüz dedim. Evet sanırım N P C bu arada ya. Ürünleri görecek misiniz yoksa direkt ticaret anlaşmasına gidelim mi diye. Kaçta Elliot diyor. Şöyle bir bakış atalım yeterli. Ürünleri göster dostum. Bizimki işiyor bu arada. Silahımızı da çekelim de şu geleni bir göreyim. Elimizde dursun. Silahını beline koyar diyelim. Yolumuzu kaybettik diyor. Kayden'da... O siktir. Kim sıkıyor dostum? Wow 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 wow. Yar kafanı. Dostum burada. Aa, Maxim düştü. Olmadı, bu olmadı. Hemen şarjör değiştirmem lazım. Mermim bitti. Önce bir şuraya geçeceğiz. Kullan diyeceğiz. kırk yazacağız. Tamam işte bu. Devam edelim. Bu da düştü ahbap. Çok kötü oldu ya. Aa, Big Bey zencilerini düşürdüler oğlum. Siktir. Ne oluyor Roberto? Dostum Maxim yaralandı. Seveyim seveyim. Blaze ha diyor. Adamları alın içeri geçin. Bilmem ne yaparım bilmem neyinizi dedi. Kafasından vuruldu, öldürülmüş, cansız yerde yatıyor. Gittiğin yerde rahat olacaksın Maxim. Baba dönerek ekledim. Cesetlere bir bak istersen tanıyor olabilirsin. Bob Robbie'yi düşünüyor. Hiç takmadı bile. Kırmızılıya bir bakın. Şimdi bu Bob'ların bak. Bunlar gang member, tamam mı? Bize biraz müsaade edin olur mu? Aracınızda bekleyin geleceğiz dedim. Bu bu Percy zencisi Elliot. Bunlar Strawberry zencileri. O bilmem ne çocuklarının mermi manyağı yapacağız. Onları yaşatmayacağız dedi. Ben de pekala araçta kalın, konuyu tartışıp yanınıza geleceğiz dedim. Blaze'in omzuna dokunur ve ileriye işaret eder. Robert gel diye de ekledim. Konuyu bir tartışalım. Baylar, anlaşılan düşman sahibi bir satıcımız var. Blaze sol elini yüzüne götürür ve ovuşturur, kafa sallar diyelim. Tanımadığımız düşmanlar ile savaşmaya gerek yok. Gelenleri indirip mala çökelim ne dersiniz diye bir teklif sundum. Hop şarjör değişti. Blaze Hunter Robert'a bakar ve ardından Elliot'a bakar. Bilemiyorum dedi. Kaçıyor diyor. Kaçamaz. Maşallah kolumuz da ne güzel tutuyor. Onu yakalamamız lazım. Ben mer- mermiyi bitirdim. Şarjörüm bitti. Ateşte iki tane dedim Blaze'e. Onu bir halledelim. Bakın burada şarjörümüz kalmadı. Şarjör çıkarıp Elliot'e uzatır. Uzatılanı sağ eliyle kavrar dedik. Tamamdır. Şu yere dönüp Roberto ile konuşalım. Pekala gidelim dedim. Verdiği mermileri de bir dolduralım. Adamlar nerede diyelim. O adamları yakıyor. Araç sesini duydum, dönmüşlerdir dedim. Dediğimi yapıyoruz dedim. Hey Bob. Hadi şu işi bitirelim dedim. Hey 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 anlaşma iptal oldu Elliot. Malları sıkıntıya soktunuz.
Hey, bir yere gidemezsin dostum. İptal olmuş. Sevdirsin gitsin diyelim. Neye basıyorsun bilmem nesine ne yaptın. Hadi bagajı açın ve malzemeleri alın. Sonra aracı yok ederiz. Hiç emot vermeye gerek yok. Karakterimiz bunu G T A beşte yapıyor. Bagajı da açtık. Yüklen dostum, bunları sizin için ayarlamıştım. Roberto da adamları götürüyor. Tamamdır burası dedi. Bagajı kapattı. Arabayı saklayacağım. Sonrasında yakarım dedim. Güzel oldu. Mallar bedavaya geldi. Ve şunu söyleyeyim. F P S değerlerimiz Ultra'da video çekmemize rağmen gayet yerinde. Ve arabayı sanırım denize atacağız. Çünkü neden yapmayalım? Farlarımız kapalı kalsın. Arabamız da gördüğünüz üzere denizde. Artık denizin dibini boyladı. Suç mahalli de burada biter. Tahmini konuşayım. İleriki videolarda ya bu rolü devam ettiririm ya da isteğinize bağlı Vice'da farklı roller yaparız. Benim bu videoluk diyeceklerim bu kadar. Gayet ben rolü yaparken keyif aldım. Açıklamaya bırakacağım linklerden sunucunun bütün bilgilerine erişebilirsiniz diyorum. Sizi sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın.